Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak Amerika, Afganistan, Taliban ve orta ölçekli bir ülkeye yetecek kadar silah, mühimmat, araç, gereç. Ne oluyor? Amerika'nın Afganistan'ı işgalinin, yirmi yıllık işgalin ardından Amerika'dan apar topar çıkma tiyatrosu gerçekleştirmişti. Hatırlayın o günleri. Ve Amerika Afganistan'dan çıktı, ardından bıraktığı araç, gereçlerin, silahların listesi, bir kısmının listesi, hepsi değil, Taliban tarafından yayınlandı. Oo. Şimdi arkada, sağda, solda listeyi böyle aşağıdan yukarıya doğru kaldırıyorum. Listede neler yok ki neler. Her şeyi bırakmış ve çekip gitmiş Amerika. Hele ki sevgili dostlar, Amerika'dan sonra en çok zırhlı araç olan bu Humvee araçları, askeri araçlar Afganistan'da. Dünyada bir numara Amerika, ikinci Afganistan oldu. Taliban oldu. O evet, yirmi iki binden fazla Humvee askeri zırhlı araç. Daha bunların birçoğu sıfır. Poşetinde böyle. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Videodan aldığım fotoğraflar. Tekerlerinden falan filan üzerinde böyle sağında solunda poşetleri daha duruyor. Gıcır gıcır. Taliban çok mutlu. Şimdi bu listedeki bazı araçları, silahları falan sizlere böyle bir anlatayım. Rakamları yuvarlıyorum. Net rakam söylemiyorum. kırk iki binden fazla pick-up. Hani herhalde Toyota pick-up'lar böyle. Bayağı bir rakam. yirmi iki binden fazla Humvee zırhlı askeri araç. altı yüzden fazla M bin yüz on yedi zırhlı personel taşıyıcı ki bunu Yunanistan Amerika'dan yalvar yakar almıştı. Size bolca anlatmıştım. sekiz bin adet askeri kamyon. üç yüz elli binden fazla silah. Otomatik silah. Tabi tabancalar, diğer ağır makinalı silahlar, onlar yüz binlerce. on altı bin adet gece görüşlü dürbün. Asker gözüne takacak, gece gündüz gibi olacak. Kargo uçakları, hafif saldırı uçakları, diğer uçaklar, helikopterler, ağır sınıf, orta sınıf helikopterler, daha neler neler. Tüm liste yayınlanmadı. Bazıları yayınlandı Taliban tarafından. Hani böyle orta ölçekli bir ülkeye yetip artacak kadar silah Amerika arkasından bıraktı ve gitti. Şimdi bakın, hani bunları geri götürmedi. Belki taşımacılık daha çok pahalı gelir. Amerika dedi ki ben zaten Amerika'daki fabrikalarda ben bunu çok çok ucuza üretirim. Kargo bana daha maliyetli olur. Orada olduğu gibi bırakıp gittiler. Göstermelik böyle birkaç kamera çektiler böyle. İşte aracın camını kırıyor. İçine giren askerler falan böyle. Ne oldu? İşte arabayı bozduk. Zırhlı araç gereci bozduk. Silahı bozduk gösterileri ama hikaye tırt. Şurası bir gerçek ki Amerika, Johnny'ler öylesine silahları arkasında bırakıp boş yere bırakıp gitmez. Var bir planı. Niye bıraktığını üç aşağı beş yukarı hepimiz çok iyi biliyoruz. Bir taraftan İran, diğer taraftan Pakistan. İran. İran sınırında böyle hafiften Taliban'la İran'ın savaşı böyle çekişmelere başladı. Biliyorsunuz sınır kavgaları başladı. O bir taraftan ise Taliban Pakistan'daki örgüt üyeleriyle beraber Pakistan'a saldırılar gerçekleştiriyor. Amerika. Johnny'ler bombanın pimini çekti ve gitti Perslerin dibine ve dost kardeş Pakistan'ın dibine bıraktı.
Amerika dedim, Yunan dedim. Yunanistan Amerika'dan yeni yeni bir şeyler almaya çalışıyor. Ne mi? Yunan basını. Yunanistan Amerika'dan amfibi cenaze araçları alacak. Haberi Yunan basında. Ne? E, bir dakika. Anlamadım. Cenaze aracı? Evet. Amfibi cenaze aracı. Bunu resmen manşete taşıyor Yunan basını. Nedir bu? Yunanistan hükümeti sevgili dostlar Amerika'dan az kullanılmış ya da böyle sıfır amfibi zırhlı hücum aracı alacak. İçinde askerleri bir yerden bir yere hücum etmek için kullanılacak olan sasları, satları taşımak için kullanılacak olan deniz araçları ve bunlar Amerika'da yasaklandı. <laughs> Evet, yanlış anlamadınız. Amerika iki bin yirmi yılı itibariyle bu arkada fotoğrafını gördüğünüz amfibi hücum deniz aracını yasakladı. Niye? Çünkü denize giderken, suyun içine giderken bir anda ne olduysa bluk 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 denizin dibine battı ve içindeki Johnny'ler puf ışıklarına kavuştu. Bu aracın böyle hatalar ve arızalar vermesi üzerine Amerikan ordusu acil olaraktan tüm bu araçları ordudan geri çekti ve hepsini yasakladı. Amerikan ordusu bu amfibi zırhlı araçları kullanmıyor ama birisi <laughs> hoşuna gitti. Fiyat uygun geldi galiba. Yunanistan. Mitsotakis hükümeti bu amfibi araçlardan iki yüz altmış sekiz milyon dolar ayırıp yaklaşık olaraktan yetmiş tane almaya hazırlanıyor. Yunan basını yaptığı haberde Amerika bunları yasakladıydı. Şimdi bizim hükümet kalktı, Mitsotakis hükümeti kalktı. Amerika'dan amfibi zırhlı cenaze aracı alacak. Askerlerimizin durumu ne olacak? Tehlikedeler. Haberi Yunan'da. <laughs> Tamam, siz bilirsiniz. Ve ayrıca Yunan bunu alacak, bir kısmını adalara yerleştirmeye çalışacak. Ulan Zirtaki. Kendi kendine gittin, o kadar parayı bastın, Alamanın parasını. Amfibi zırhlı cenaze aracı alıyorsun. Al, denize gireceksin, suyun içinde zaten dibe batıp orada kalacaksın. Ha, geri çıksan bile o kafanı çıkarırken bizimkiler senin tepene çat gömçürtü verecek Mamsirtaki'yi. Birleşik Arap Emirlikleri'nin yıllar yıllar sonra kritik bir ziyaret. Ne oluyor? Suriye, B A E, Arap Yarımadası, Arap Diyarı, normalleşmeler son sürat devam ediyor. Şam yönetimi Esad yıllar sonra ilk kez Birleşik Arap Emirlikleri'nde hem de resmi törenle karşılandı, hem de Birleşik Arap Emirlikleri Veliaht Prensi Bin Zayed Esad'ı uçağın kapısında karşıladı. Ah. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Şam yönetimi Esad için kritik bir dönemeç böylece aşılmış oldu. Arap ülkelerine ilk resmi ziyaret Suriye'den, Esad yönetiminden B A E'ye yapıldı. Şam için yeni dönem resmen başladı. Bu Türkiye açısından bir sıkıntı. Niçin? Çünkü Şam yönetimi Esad daha da şımaracak. Artık Arap ülkeleri Suriye'ye, Esad'a uyguladığı ambargoların hepsini kaldırıyor. Normalleşmeler başladı. Askıya alınan Arap Ligi'ndeki Suriye'nin üyeliği tekrardan aktif edilecek ve bu bağlamda Birleşik Arap Emirlikleri çok daha aktif şekilde hareket edecek. Türkiye. Türkiye biliyorsunuz Suriye ile normalleşme adımlarımız vardı. Geçtiğimiz günlerde Moskova.
Rusya. Orada Dışişleri Bakanları seviyesinde ilk kez toplantı yapılacaktı. Daha yapılmadı. Kim mi? Türkiye, Rusya, İran ve Esad'ın Dışişleri Bakanı. Bu hazırlık, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Suriye ile Esad yönetimine normalleşmesi adımları, bu ilk adımlar Türkiye'de sıcağı sıcağına Türk Devlet Aklı da bunu takip ediyordur. Bizim Arap Yarımadası'ndaki en yakın müttefikimiz, bizim Arap Yarımadası'ndaki kara gün dostumuz Katar. Türkiye Arap ülkeleriyle ilişkilerini Katar üzerinden geliştiriyor. Katar'da bu bağlamda Suriye, Esad yönetimi, Şam yönetimiyle bir hamle gelir mi? Olur mu? Olur, olur. Ama ve lakin şu var ki Esad Birleşik Arap Emirlikleri'nde Türkiye'den çok daha şımarıkça taleplerde bulunabilir. Ne mi? Tabii ki tabii. Türk ordusu Suriye'den bulunduğu yerlerden geri çıksın, harekatlarını, operasyonlarını durdursun, vız tırt cırt diyecek mi? Hazır kıta. Türkiye'deki seçimler çok kritik bir seviyeye geldi. on dört Mayıs'taki seçimlerden sonra birçok bölgedeki harekatlarımız yarım bırakıldığı yerden devam edecek ya da normalleşmeler son sürat devam edecek. Akdeniz'de, Suriye'de, Irak'ta, Karabağ'da birçok bölgede farklı farklı senaryolar, farklı farklı stratejiler, farklı farklı adımlar. Suriye, Esad yönetimi, Şam yönetimi şımaracak dedim ve şımarıkça bir adım haber geldi. Ne mi? Suriye, Rusya üzerinden Türkiye'ye muhtıra verdi. Vay senin muhtırana. Ne muhtırası? Türkiye bu şartları yerine getirsin. Bu şartları yerine getirirse Dışişleri Bakanları seviyesinde toplantıyı yaparız. Vay dadanga. Neymiş efendim? Dediğim gibi az önce Türk askeri Suriye'de, Suriye'nin kuzeyinde, Suriye'nin Fırat'ın doğusunda, batısında bulunduğu tüm yerlerden geri çekilsin. Orada desteklediğimiz Suriye Türklerini desteklemekten vazgeçsin. Bayırbucak Türklerini desteklemekten vazgeçsin. Ondan bıraksın, bunu bıraksın, şunu bıraksın. E biz geri oralara dönelim. Oraları geri biz kontrol altına alalım. Muhtırası geldi Suriye'den Türkiye'ye. Aracı da Rusya. Ulan Moskov'un çocukları, biz şehit verdiğimiz diyarlardan geri çıkmayız. Biz şehit kanıyla sulanmış topraklardan, gazi kanıyla sulanmış topraklardan geri çıkmayız. Sen daha çok böyle bize muhtıralar göndereceksin. Biz o muhtıraları alacağız, düreceğiz, bükeceğiz, katlayacağız, cart diye senin bir tarafına vereceğiz. Çok şımardılar, çok. Harekatlar geciktikçe gecikti. Harekatlar var bir plan. Türk Devlet Aklı'nın var bir planı. Çünkü harekat yapmak kolay değil. Bunun ekonomik baskısı var. Bunun dışarıda Amerika, Rusya, diğer taraflardan gelen baskılar var. Hepsini ama hepsini absorbe edecek bir hamle, bir planlama, bir çerçeve yapılıyor. Kolay değil. Sadece bir cephe değil. Bir tarafta Suriye, diğer tarafta İran kuzeyi, o bir tarafta Akdeniz, Doğu Akdeniz, diğer taraftan Ege Denizi, Adalar Denizi, diğer taraftan Libya, o bir taraftan Karadeniz'de yaşanan Rusya, Amerika, Ukrayna gerilimler ve tabii ki tabii can kardeş Azerbaycan, Karabağ, kaşınan Daşnak sürüsü.
İran, Pers kafası, etrafımız ateş çemberi. Balkanlar, orada da ayrı durumlar var. Tüm planlamalar yapılıyor, tüm hamleler yapılıyor. Tüm her şey bir vakti ve saati geldiğinde tek tek devam edecektir. Münbiç, Süleyman Şah Hazretleri'nin türbenin bulunduğu oralar Türk toprakları, oralar elbet ama elbet geri alınacaktır. Mehteranlarla oraya geri döneceğiz. Tel Rıfat, Aynel Arap, Haseke, Kamışlı yarım bıraktığımız devam ettirilecektir. Kritik aşama on dört Mayıs Türkiye'deki seçimler. Seçimlerin ardından birçok yerde bum bum bum. Çünkü ne Esad'ın ne onun ne bunun masadan falan anladığı yok. Anlamasınlar. Biz onlara vakti geldiğinde anlatacağız Türk'ün has kılıncını. Devam. Türkiye dünyada borda bir numara, elhamdülillah. Allah'ın bizlere verdiği bir nimet ve bu noktada boru işleme, boru cevher halinde daha değerli bir hale getirme noktasında yatırımlar son sürat devam ediyor. Bor cevheri şimdi net olaraktan zırhlara dönecek fabrika, kurum ve atış geldi. Balıkesir. Balıkesir Bandırma'da bor cevherini bor karbüre çevirecek önemli bir yatırım. Bor topraktan çıkıyor, değerli bir maden. Hani oradan ham olarak çıkardığında önceden ne yapardık? Ham olarak çıkarırdık, dışarılara satardık. Çok çok böyle beleşe denecek fiyata giderdi. Şimdi bunu alıp işleyip satacağız. O zaman işte net para, net bir değer elde edeceğiz. Sadece buna ekonomik olarak bakmayın. Bunu birçok teknolojik alanda kullanacağız boru. Önemli alanlarda. Bor çıkar, Türk satar, arkasından bakar, sonra pahalı şekilde dışarıdan geri alır. Devri artık bitiyor. Bu yapılan bor karbür fabrikasıyla beraber bu bir başlangıç. Diğer fabrikalarda peşi sıra gelecektir. Türkiye bor cevherinde dünyada yön veren olacak. Artık herkes kapıya girecek. Ver bakayım parayı, al sana bor. Ver bakayım parayı, al sana bor, ama ham bor değil, işlenmiş bor. Ayrıntı. Peki bor karbür tam olarak nerelerde kullanacağız? Ne işe yarayacak? Neler olacak? Bor karbür sevgili dostlar genelde askeri alanlarda kullanılan, hani bu zırh yeleklerde kullanılan, tankların zırh kaplamasında, helikopterlerin zırhlarında, diğer unsurların zırhlarında ve o bir taraftan füzelerde kullanılan birçok alanda, çok çeşitli alanlarda kullanılabilen bir cevher. Bor karbür. Önceden topraktan çıkarırdık. Örnek veriyorum. Kamyonunu satardık yüz dolara. Şimdi bunu alacağız, işleyeceğiz, satacağız bin dolar, on bin dolar, yüz bin dolar, milyon dolara satacağız. Adım adım, aşama aşama o teknolojiyi geliştirdikçe borun fiyatı inanılmaz seviyelere çıkacak. Çünkü uzay roketlerinde bu bordan çokça kullanılıyor. Elon Musk biliyorsunuz Türkiye'ye bolca gelip gitmişti. Gözü bor madenindeydi. Lityumda, bor cevherinde, hı, uzay Ulan ilan. Çin, Amerika, İngiltere, Avrupa artık boru bedavaya sattığımız fiyata rüyalarında dahi göremeyecekler. Paranızı alın gelin, biz işleyeceğiz, biz size vereceğiz. Öyle size beleşe kamyon kamyon vagonlar dolusu vermek yok. Tabii bor, lityum, farklı farklı ürünler, farklı farklı hamleler, borun atığından geliştirilen maddeler, söylenenler, söylenmeyenler, bildiklerimiz, bilmediklerimiz, daha neler neler. Türkiye, Türk teknolojileri, geleceğin yüzyılı, Türk çağı. Devam. Türk teknolojileri, Türk çağı dedim ve Ukrayna Atak iki ağır taarruz helikopterinin motorunu Türkiye'ye teslim etti ve yakın zamanda Atak'ı göklerde göreceğiz inşallah. Ne oluyor? Bir dakika. Peşi sıra gelen haberler. Son günlerde inanılmaz güzel, müthiş haberler geliyor sevgili dostlar. T dokuz yüz yirmi dokuz Atak iki ağır sınıf taarruz helikopteri uçuş için gün sayıyor. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Efsane bir şey bu. TUSAŞ, Türk mühendisleri bu motorun üretimi için ortak çalışmalar, hamleler, adımlar, daha neler neler. Şimdi sevgili dostlar, Ukrayna-Rusya arasında savaş devam ediyor ama Türkiye'nin Ukrayna ile ilişkileri artarak devam ediyor. Türkiye bir taraftan Ukrayna'da İHA SİHA fabrikası kuracak. O bir taraftan Ukrayna'daki dünyanın en büyük motor fabrikalarından Motor Sich. O Türkiye, Türk devlet haklı elini attıydık ve Çin'e pu tokadı basıp Çin'i bu uçak motoru fabrikasından kovmuştuk. Geri uçak motoru fabrikası Ukrayna'nın elinde. Tabi Ukrayna Türkiye ortak mühendislik, ortak çalışmalar. Karşılığında Ukrayna, karşılığında Türkiye. Al gülüm, ver gülüm. Daha neler neler. Ukrayna bu savaş ortamında dahi bu motoru, Atak iki helikopterinin motorunu üretti ve bize teslim etti. Tabi orada bizim mühendisler de var. Çalışmalar beraber devam ediyor. Ediyor mudur? Ediyordur canım. İddialar bu yönde. Tabi Ukrayna bize bu Atak iki helikopterin motorunu verdi. Bizden ayrıca Atak iki helikopteri alacak Ukrayna. Daha, daha neler neler. Biliyorsunuz Ukrayna bizden savaş gemisi alıyor. Savaş gemisini ürettik, Ukrayna'ya gönderiyoruz. Ukrayna bizden Atak helikopterler alacak. Ukrayna bizden İHA'lar, SİHA'lar. Ukrayna bizden farklı alanlarda ortak çalışmalar. Şimdi bunların motor kısmında Ukrayna motor üretiminde sevgili dostlar çok ileri seviyede. Biz de Ukrayna ile bu motor konusunda tam bir işbirliği içinde ilerliyoruz. Önemli mühendisler, Ukraynalı mühendisler Türkiye'de, Türkiye'den Ukrayna'ya, Ukrayna'dan Türkiye'ye karşılıklı şekilde çalışmalar devam ediyor. Çin'i aradan çok güzel kovduk. Ama Çin o yediği tokadı hayatı boyunca unutamayacak. Seviniyordu. Motor Sich'i ben aldım. Bu dünyanın en büyük motor fabrikalarından birini ben aldım diye, mühendislikleri ben alacağım diye sevinen Çin jart diye şapa oturdu. Ağlama Çan Çin Çon, ağlama. Hatırlayın, KIZILELMA insansız savaş jetimizin motoru Ukrayna Türkiye ortak mühendislik üretildi ve Kızıl Elmamız Gökvatan'da buluşmuştu. Peki bu Atak iki ağır sınıf taarruz helikopterinin silah sistemi kısaca özetten ne? Müthiş. otuz milimetrelik top. Kanatlarının alt tarafında altı adet silah istasyonu. Hani üzerlerine bayağı bol yerleştir baba yerleştir. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. İstediğin kadar füzeyi onu bunu yerleştir. Güdümsüz roket, güdümlü roket, anti tank savar füzeleri, havadan havaya füzeler, daha neler neler. Daha birçok açıklanan ve açıklanmayan sırlarla beraber Atak iki ağır sınıf taarruz helikopterimiz çok yakında, pek yakında Gökvatan'la buluşacak Allah'ın izniyle. Baksanıza çok heyecanlı. Pırrrr, yukarı kalkıp iniyor. Çok heyecanlı. Duramıyor yerinde koca reis. Mehteranların eşliğinde işin özeti ne diyoruz? Atak iki uçanı kaçanı. Bam bam bum. Bastik. Gökvatan'ın koruyucu kartallarıyla beraber hatırlayın Kızıl Elmamız, Hürkuşumuz, Anka üçümüz, T F X'imiz, Milli Muharip Uçağımız ve şimdi de yanına Atak iki ağır sınıf taarruz helikopteri. Hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden özel, hepsi dehşetül manyak. Bu dörtlü havadayken bir de yanında beşli helikopterimiz, Atağımız havadayken bize düşman olana rahat yok, huzur yok, uyku hiç yok. Ey zalimler, ey Türkiye kafa tutanlar, bekleyin, bekleyin, çok az kaldı. Kökten topunuzun hakkından geleceğiz evelallah. Türk orduları, Türk İslam orduları, Turan orduları, bekleyin. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef KIZILELMA. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.